Polis depodan ceset meset çıkmadı. Boş depoyu bombalamışlar dedi. Lan ne oluyor ya? Tufaya mı geldik? Ya aklım oynadı.
Biz onları oyuna getirdik sanırken onlar bizi oyuna getirdi. Şimdi arkamızdan gülüyorlardır.
Boş ver kardeşim. Gülsünler. Doya doya gülsünler.
Zaten nişanda görünce karşımda şok oldum. Beklemiyordum.
E, haklısın geberdi gitti zannederken.
Ya kim Yılmaz? Yılmaz kim de bunu nişana davet ediyorlar eşrafı? Kim? Ne zaman Çukurovalı oldu da milletin düğününde nişanında bu herifi görüyoruz?
Millet de az değil ha. Ya para için konuşmayı anlarım. Tamam, ticarettir. Ama nişana düğüne davet etmek ne demek?
Lan şeytan diyor herkesin ortasında. Çıkartacaksın bunun alnının ortasına sıkacaksın.
Şşş Demir. Şeytan meytan yok. Şeytan yok. Şş bak. Şurada kutuyu göreyim mi? O kutuyu indiren en alası. Ya bir dur kardeşim, bir dur laf bitsin lan.
Sen yemeği nerede ısmarlıyorsun onu söyle bana.
Ya nerede istersen.
Baba. Baba.
Hayırdır kızım?
Baba bak şunlara.
Ee, işte böyle. yirmi sene mapus yattık. Sonra doğduğumuz, büyüdüğümüz toprağa geri döndük. Neden döndük? İnsanın memleketi gibi yok. Bu memleketin insanı gibi de yok. Sizin anlayacağınız Ali Rahmet Fekeli Çukurova'ya geri geldi. Hem de böyle tam göbeğine geldi. Bundan sonra buradayım. Bir derdiniz, bir ihtiyacınız, isteğiniz, probleminiz varsa bana gelin. Benim kapım dergah kapısı. Bu kapı hepinize açık. Ne demişler? Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Sizden de sağ olsun. Mesut, şu çayları bir tazele oğlum, hadi bakayım.
Kardeş hayırdır? Ne bunlar?
Erzak.
Erzak mı? Kim ne atıyor?
Fekeli ağam dağıtıyor.
Fekeli ağan erzak mı dağıtıyor?
He.
Eyvallah.
Yılmaz diye biri var, tanıyor musunuz?
Çırçır'ın yeni sahibi Yılmaz Bey mi diyorsun Fekeli ağam?
Heh, ta kendisi. Çırçır'ın yeni sahibi Yılmaz Bey. İyi, güzel. O benim oğlum olur. Fekeli ağanızın oğlu bileceksiniz onu. Ben onu rahmetli Cihan'ımın yerine koydum. Onun gibi delikanlı, güzel kalpli, aslan gibi bir çocuk. Bana ne kadar hürmetiniz varsa ona da olsun.
Eyvallah.
Onun kahrı, acısı, yüreği benimkine benzer.
Yılmaz'ı artık buralarda daha çok duyacaksınız. Adana'da çok işler yapacak. İşi aşa ihtiyacı olan varsa içinizde Yılmaz'a gitsin. O sizi ekmeksiz bırakmaz.
Allah senin de onun da tuttuğunu altın etsin ağam.
Amin, amin cümlemize.
Fekeli Akça mahalleye erzak dağıtmış. Her kapının önünde bir çuval.
Mahalleliyi tavlamaya çalışıyor. Aklı sıra gariban babası olacak.
Vallahi olmuş Demir. Kahveye kurulmuş. Hı? Milleti etrafına toplamış. Atıyor tutuyor. Yok Yılmaz Efendi daha çok büyük işler yapacakmış. Ona da aynı hürmeti göstersinlermiş. İş arayanlar Yılmaz ağalarına gitsinlermiş. Bu ikisi Adana'yı ele geçiriyor ağa. Nasıl oldu bu Demir? Ha? Nasıl geldi kardeşim biz bu tufaya?
Hafife aldık çünkü. Hafife aldık.
Çok ağrıma gidiyor. Yemin ediyorum kahrımdan öleceğim.